Peygamberi sevmek sakal bırakmak değil. Onun ahlakıyla ahlaklanmak. Bana yalan söylemeyen bir tane Müslüman ben görmedim hayatımda da. İftira atmayan, dedikodu yapmayan. Ya Müslümanların büyük şeyi, ben bir zamanlar gençliğimde üniversite öğrencisiyken Gazali'ye kızardım mesela. Derdim ki hani o dönemde böyle biraz daha siyasal İslamcılık şu bu falan, genciz, öyle bir şeyimiz de var. Ya mesela İslam iktisadını niye yazmamış Gazali? İşte bilmem İslam'da yönetim şeyini niye yazmamış da gelmiş yalan söyleme, gıybet etme, dedikodu yapma, komşuna iyi davran.
Halbuki en babasını yazmış.
Evet, şimdi düşünüyorum da insanı insan yapan şeyler bunlar. En önemli şeyler bunlar.
Şimdi başımızdakilerin sağcı mı, solcu mu, şucu mu, bucu olduğu ne önemi var?
Hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi.
Dürüst olmaları, liyakat sahibi olmaları, yalan söylememeleri, <coughs> zulmetmemeleri, adaletli olmamaları temel esas değil mi?
Ha, hiçbir önemi yok. Ha. Bak kardeşim. Adalet ve kul hakkı. Kur'an çok net biçimde diyor ki liyakat mesela. Bir işe, bir adama bir iş verecekseniz ölçüsü onun liyakattır. Bakın Türkiye'nin hastalığını söyleyeyim. Benim yaşadığım üniversite camiası için söyleyeyim. Bundan 8-10 sene önce Ahmet Necdet Sezer'in Cumhurbaşkanı, işte tez için bilmem YÖK Başkanı olduğu dönemler.
YÖK Başkanı,
Üniversiteye diyelim ki bir tane kimya profesörü lazım. 100 kişi müracaat etmiş. Bir tane kadro ilan etmişler, 100 kişi müracaat etmiş. Bu 100 tane profesörün içerisinde 99 tanesi Nobel Kimya Ödülü sahibi. Bir tanesi de Sünepe Atatürkçülük numarasına yatmış birisi. Kenardan köşeden nasıl olmuş da profesör olmuş ama kimyayı bilmiyor doğrudur. 5 sene 8 sene önceki üniversitelerde, Türk üniversitelerinde o 99 tane Nobel Kimya Ödülü sahibini hiç görmezlerdi. O sünepe Atatürkçülük numarasına yatmış adam alırlardı. Bu ülkeyi batırdı. Biz bunu hep tenkit ettik. Gel şimdi. Müslümanlar. A tarikatı, B cemaati, C grubu, bilmem ne şeyi say sayabildiğin kadar kim nerede hakimse 100 tane kimyacı yine gelmiş müracaat etmiş.
sağcısı,
Bir kimya.
Nobel'lik.
Nobel'li 99'u Nobel. Ama Müslümanlar da aynı zamanda. Bir tane de sünepe cemaatçi var, tarikatçı var, Kadiri, Nakşi işte bilmem neci neci neci, yani herhangi birisine isim vermiyorum.
Kastederek söylemiyoruz.
Kastederek söylemiyorum. Bugün de Müslümanlar o haltı yiyorlar. O sünepe cemaatçiyi alıyorlar. Yahu Kur'an bunu reddeder, reddeder. Camiye imam almıyorsun. Tekkeye bilmem mürit almıyorsun kardeşim. Bizim adamımız bilmem ne devlete, hayır.
Bu devlet sokakta bulunmadı. Tarikattan, tekkeden, dernekten bilmem neden idare edilmemeli bir devlet. Dün nasıl Atatürkçü Düşünce Derneği'nden bilmem falan sol örgüt derneğinden falan bilmem nereden falan partiden idare ediliyorduysa bugün onun karşılığında aynısı, aynı şeydir bunlar. Bu ülkeye yazık ve bunlar kul hakkı. Sen öbürü işte şöyleydi, bu daha mümin kardeşimiz aldık. Yok böyle bir şey. Allah bunu sorar senden. 80 ihtilalinde aynı şeyi yaptılar. Bunu çok anlatmışımdır. Ben sağ tandanstan gelen bir insanım. Hala da öyleyim. Ama demokrat bir insanım ben. 84 yılında Cidde'de Melik Abdülaziz Üniversitesi'nde 102 tane Türk profesör vardı. Bana o gün söyleselerdi, ya Arabistan'da da Türk akademisyenler var, derdim ki birkaç tane ilahiyatçı vardır. Aklıma fizik profesörü, kimya profesörü, matematik profesörü gelmezdi. 1982'de YÖK komünist diye 1402'lik diye birçok profesörü 1402 tane adam attılar üniversiteden. 102 tanesi Melik Abdülaziz Üniversitesi, Teknik Üniversitesi'nin, bizim Orta Doğu ve İstanbul Teknik gibi bir üniversitedir. Gitmiş oralarda iş bulmuşlar. Ve ben o odaların böyle isimleri gezdiğim zaman ağladım. O günler, yani 80 ihtilali öncesinden öğrenci gelmişim. Sağ duygularım ne kadar güçlü olduğunu tahmin edersiniz. Solcu diye ağladım. Bu ülkede bir profesör kolay yetişmiyor. Komünist olsa ne olur bir matematik profesörünün? Yani 2 kere 2 Arjantin'de 4 ediyordu, o adam burada 3 mü diyecek buna ya?
Dersi alırsın görevden.
Heh. Liyakat denen şey, kul hakkı ve kul hakkı açısından müminle kafirin bir farklılığı yoktur İslam'da.
Şimdi üniversite sınavına girecek çocuk.
Evet.
Hiç çalışmamış.
Evet.
Çalışmamış. Şimdi annesi, akrabaları, yedi ceddi o gece dua ediyor bu çocuk için.
Evet.
Allah'ım işte bizim çocuk kazansın falan. Bir gün öncesinden çaputlar maputlar falan bağlanmış. Kurbanlar kesilmiş, lokmalar dağıtılmış falan. İşte bu çocuk kazansın diye, çalışmayan bu çocuk kazansın diye dua ediliyor. Şimdi haşa Allah'ın işine karışmayız da biz mevzu anlaşılsın diye bu örneği veriyorum. Yani şimdi bu örneği verdikten sonra birisi ya sen Allah mısın kardeşim, Allah dilediğini yapar der de Allah bir kanunun dışına çıkmaz.
Sünnetullah.
Koyduğu kanunun dışına çıkmaz. Şimdi 500 tane de kontenjan var. Üniversite sınavını kazanacak 500 kişi yerleştirilecek. Bir tane de bu çocuk var çalışmayan. 500 tane çalışan yerleşti, kazanacak sınavı ama bu çocuk için dua edildi. Oradan bir tanesini atıyorsun dışarı.
Bunun için dua edildi ya.
Tabii.
Tak bunu monte ediyorsun. Öbürü de garibim bütün yıl çalıştı. 500 işte kişi arasına girdi. Ama işte falan tak attı. Böyle bir şey midir bu yani?
Aynen bu. Bakın. İslam insana mümin ve kafir diye bakmaz kul hakkı açısından. İnsan hakkı olarak bakar. Şimdi sen Müslümansın, ben senin 5 liranı aldım. Bu haram diyorlar. Bir kafirin de 5 lirasını alsam bu da haram, aynı. Hiçbir şey fark etmiyor.
Daha da ağır olabilir. Çünkü fitneye de sebep oluyor.
Ha.
Aa bak Müslümanlar böyle dedirtiyorsun yani.
Evet. Evet. Ha. Şimdi ben sana bir yalan söyledim. Bunun karşılığı neyse bir gayrimüslime yalan söylediğimde de karşılığı o. Sana bir iftira attım. Allah bunu nasıl cezalandırırsa bir gayrimüslime de o iftirayı attığım zaman aynı şekilde cezalandırır. Yani insan bazlı alır. Sen burada 99 tane Nobel Kimya Ödülü adamı atla, bu bizim cemaatten, bu bizim tarikattan, bu Müslüman, bu işte İslam'a hizmet için bilmem ne. Hayır kardeşim. Hayır. Bunun hesabını bakın, Müslümanlar kendi kendilerine bir şey uydurmasınlar. Cenab-ı Hak kadiri mutlaktır. Bütün mahlukatı o yaratmıştır. İstese bir saniye içerisinde 7 milyar insanı Müslüman yapar mı? Bitti. Yapar, bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Ol der oldu bitti.
O kadar. Bize düşen şey bizi imtihan ediyor. Biz Müslüman olarak İslam'ı tebliğ edelim. İslam dediğin nedir? Yalan söyleme. İftira atma. Dedikodu yapma. Kul hakkı gözet, bilmem ne. E şimdi siz dünyaya bakıyorsunuz. Ben işte geçenlerde şimdi diyecekler o da Avustralya gidişini hep söylüyor. Orada 72 millet var. Müslümanların da yani Endonezyalısı var, Lübnanlısı var, Türkiye'lisi var, Afrikalısı var, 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 var. Kuralların çok düzgün olduğu bir ülke, bir hukuk devleti, hürriyetler devleti. Kaç yerde bunu sordum. Dedim ki kanunları ifade eden, yalan dolan, kanun boşluğundan devleti dolandırmaya, çarpmaya, işte şu bu yapan milletleri sıralarsak en fazla bu suçları işleyenler hangisi? Müslümanlar dediler.
Doğru demişler.
Mehmet Akif 100 sene önce Almanya'dan dönüp geldiğinde parlamentoda kendisine sordular, Avrupa'yı bize bir anlat, bir cümle söyledi.
İşleri
İşleri dedi bizim dinimize benziyor. Dinleri de bizim işlerimize benziyor.
işte.
Ha.
Şimdi reklama